Herkese merhaba. Kanalımızda büyük, orta ve küçük yemek mücadelesine hoş geldiniz. Bu sefer kızlara ne tür lezzetli yiyecekleri alacağınızı öğreneceksiniz. İnanılmaz derecede ilginç ve eğlenceli olacak. Hadi izleyelim videoyu. Vay canına, ne kadar lezzetli çikolatalı küp. Vay canına, Mari'de çok daha fazlası var. Mia da kocaman. Vay canına, çok havalı. Emma üzülme ama sen ilk başlayacaksın. Aynen öyle. Küpüm çok tatlı ve iştah açıcı. Hmm, ve bu arada çok lezzetli. Vay canına, içinde ne var? Nutella mı? Vay canına, ne kadar havalı. Ve çikolatalı küpün kendisi de harika resmen. Marie, devam edebilirsin. Bakalım bende ne var? Vay canına, içinde bir sürü küçücük Oreo kurabiyeleri var. Ne kadar havalı, onlara bayılırım. Hmm. Hey, ellerini çekin. Tüm Oreo'lar sadece benim için. Ah, ne kadar havalı. Bir sürü şeyi hayal bile edememiştim. Şimdi ise çikolatanın kendisine bakalım. Evet. Gerçekten çok lezzetli. Mia, şimdi sen. Oley! Ay, küp çok sert. Onu ısıramıyorum. Ama sanırım ne yapacağımı biliyorum. Onu Minecraft'tan bir kazma ile parçalayacağım. Evet, işe yaradı. Aman tanrım, baksanıza burada bir sürü M and M's bonibonu var. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Kızlar, burası benim cennetim resmen. Ben M and M's'e bayılırım resmen. Her bonibonu yemeliyim. Ne oldu? Bize de versene lütfen. Hmm. Bir düşüneyim. Tamamdır, öyle olsun. Hadi paylaşacağım. Bugün naziyim. Teşekkürler Mia. Bonibonların çok lezzetli. Kızlar, benimle çikolata küpünü denemek ister misiniz? üç, iki, bir, başlıyoruz. Aa, vay canına, çok lezzetli. Vay canına, ne kadar küçük bir şişe kola var Mia'da. Ama Mari'de çok daha büyük şişe. Vay canına. Emma'nın kocaman bir şişe kolası var. İşte bu. Ama tabii ki Mia ile başlayacağız. Çünkü bende en küçük kola şişesi var. Ama en lezzetlisi. Ah, bu kadar mı? Tadını bile alamadım ya. Şimdi ise ben. Kapağı açıyoruz. Aa, özür dilerim. Pipeti salıyoruz ve deniyoruz. Hmm, evet, çok lezzetli. Aa, bu arada birazdan Mari'nin kolasını içebilirim. Kocaman pipet sayesinde. Sadece dikkatlice yapmalıyım ki fark etmesin. Evet, başardım. Sonunda tadına bakabildiğim bu içeceğin.
Olamaz Mia, ben görmeden kolamı mı içtin? Bunu yapamazsın. Kızlar, kolamı kaldırıp içmek istedim ama çok ağır. Ah, harika bir fikrim var. Şişeye bir musluk yerleştireceğim ve onun yardımıyla bardağa kolayca biraz kola koyabileceğim. İşte böyle süzdüm, bu çok kolay. Şimdi ise en tatlı an. Ah evet, çok lezzetli. Hey, bana verin, bu benim bardağım ve asla dokunmayın ona. Bu kola sadece benim için. Hmm, ne kadar lezzetli. Aa, bu aslında biraz yorucu bir iş. Ah kızlar, daha yapamam. Şimdi sana yardımcı olacağız. Hadi, hadi. Böyle destekle her şeyi yapabilirim. Emin olun ki her şeyi bitireceğim kızlar. Evet, biraz kaldı. Son damlalar. Süper, başardım. Teşekkürler alkışlarınız için. Sizsiz yapamazdım. Ay, yapamıyorum, bu gazları tutamıyorum. Aman tanrım, iğrenç. Özür dilerim, bilerek yapmadım. Vay canına, bu pizza çivi büyüklüğünde. Zavallı Mia çok şanssız. Ama Mari'nin standart ortalama pizzası var. Vay canına, hiç kocaman böyle pizza görmemiştim. Hadi ama yine de Mia ile başlayacağız. Çünkü dünyanın en küçük pizzası var. Aynen öyle. Ama yine de onu havalı şekilde yiyebilirim. Şimdi göstereceğim. Onları Barbie bebeğimden ödünç aldığım küçük aletlerle yiyeceğim. Ve pizzayı böyle dilimlere keseceğim. Şimdi ise tadına bakalım. Hmm, vay canına, ne kadar lezzetli. Ah, duramıyorum resmen. Hepsini yemek istiyorum ve böyle yalayacağım bile. Ah, bana öyle bakmayın. Devam edebilirsiniz. Oley, çok acıktım. Tadına bakmak istiyorum. Hmm, leziz. Tadı inanılmaz bir şey. Peynir de inanılmaz. Ne kadar lezzetli sucuklar var. Parmaklarını yersin resmen. Ne istiyorsun Mia? Gerçekten bunu mu istiyorsun? Kabukları mı? Tamam, öyle olsun. Evet, onlara bayılırım. Çok lezzetli. Ah Mia, çok tuhafsın. Neyse, şimdi sıra bende. Bu kocaman pizzayı olabildiğince çabuk yiyeceğim. Bir dilimle başlayacağım. Hazır. Şimdi ise diğeri. Ve sıradaki. Of, işte bu kadar. Her şeyi bitirdim. Ah, hayır. Ne kadar koca karnım var. Ah, kızlar yardım edin, kaldırın beni.
Vay canına, bu gördüğüm en küçük noodle paketi. Ve o Emma'ya gidiyor. Mia'da ortalama bir porsiyon var ama Mari'de en büyüğü. Hadi Emma ile başlayalım. Hadi sen başlayacaksın. Hiç de fena değil. Küçük Çin çubukları verdiler bana. Onlar çok tatlılar. Aa, hayır, düşürdüm noodle'ımı. Ama neyse, çubuk sosu da yapabilirim. Vay canına, çok lezzetli ama çok az. Neden gülüyorsunuz? Mia, devam edebilirsin. Süper, ben çok acıkmıştım. Denemek istiyorum ve bu arada profesyonel olarak çubukları kullanıyorum. Bu yüzden onları yemek yemem hiç de zor olmayacak. Tadına bakalım. Hmm, noodle'ı böyle soracağım ve yemeyeceğim. Hepsi bitene kadar. Hadi Mia, yapabilirsin. Seni tutuyoruz. Of ya, yoruldum beklemekten. Her şeyi bitirdim. Oley! Mari, devam edebilirsin. Oley, sonunda. Nerede bu çubuklar? Ah kızlar, özür dilerim. Ah, tamamen kendimi kaybettim. Bunu senden alacağız. Tamam, öyle olsun. Ellerimle yiyeceğim. Ah, ne kadar lezzetli, nefis. Çok acıkmışım. Hepsini yiyeceğim. Aa, ben sanki böyle çok saç modelini sevdim. Bu arada çok lezzetli. Ah, sanırım Mari oraya sıkıştı. Yardım edin. Ne kadar küçük bir kek. Ama Emma'da orta porsiyon. Vay canına. Mia'da kocaman bir cupcake var. İnanılmaz görünüyor ama her zamanki gibi en küçüğüyle başlıyoruz. En küçüğü demek en lezzetlidir, anladınız mı? Ah evet, bu çok lezzetli ama çok az, her şeyi yedim. Aa, hey, dokunma, bu benim için. Onu kendim yiyeceğim. Vay canına, burnumda biraz krema kaldı. Hmm, bir fikrim var. Keki ikiye böleceğim ve kremayı içeriye katlayacağım. Bu şekilde kesinlikle krem yiyeceğim. Harika bir hayat hilesi değil mi? Tadına bakalım. Hmm, ne kadar lezzetli. Çok hoşuma gitti. Her şeyi bitirdim. Mia, devam et. Ay, şimdi benim sıram. Oley oley. Kreması mükemmel resmen. Ama kaşıkla yesem bu çok daha rahat olacak. Ah, tamamdır, gel ağzıma uç tatlı şey. Yapamıyorum, bu inanılmaz bir şey. Hepsini yemek istiyorum. Ve şimdi ise kaşığı atıyoruz ve ellerimle yiyeceğim. <laughs> Evet, böylesi çok daha lezzetli. Iy, Mia, kirlisin. Ama neyse, çok lezzetliydi. Videoyu sevdin mi? O zaman kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutma. Bu arada yorumlarda yaz, hangi tatlıyı yüz kat artırmak isterdin? Belki sonraki videoda en sevdiğin tatlıyı kullanırız. Güle güle.